Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep Hoca. Bugün sizlerle Dede Korkut Hikayelerinin özelliklerini göreceğiz. Dede Korkut Hikayelerinin bütün özelliklerini, bütün ayrıntılarını elimden geldiğince yer vermeye çalıştım arkadaşlar. Bakalım Dede Korkut Hikayelerinin özellikleri neler? Şimdi Dede Korkut'un özellikleri. Eser bir ön söz ve 12 hikayeden oluşur. Türklerin eski yaşam tarzları, İslam dini ile ilgili özellikler vardır. Olağanüstü olaylarla gerçeğe uygun olaylar iç içedir. Demek ki her iki olaylarda verilmiş arkadaşlar. Hem gerçek hem de olağanüstü olaylar. Hikayelerde Oğuzların çevredeki boylar ile aralarındaki savaşlar, kendi iç mücadeleleri yer alır. Demek ki hem dışarıdaki boylarla Oğuzların mücadelesi yer alıyor hem de kendi içindeki mücadeleler yer alıyor arkadaşlar. Diğer özelliğimiz hikayelerinin konuları aşk, kahramanlık, boylar arasındaki savaştır. Konu bu arkadaşlar. 15. yüzyılda yazıya geçirilmiştir. Yazarı belli değildir. Demek ki Dede Korkut hikayelerinin yazarı belli değil, yani anonimdir arkadaşlar. Nazım ile nesir iç içedir. Yani hem şiir var hem de düz yazı var arkadaşlar. Dil yapısı eski Anadolu Türkçesini temsil eder. Bu bizim için önemli arkadaşlar. Dil yapısı demek ki eski Anadolu Türkçesinin özelliklerini gösteriyor. Eserde geçen Dede Korkut halk ozanıdır. Kitabın ön sözünde Korkut Ata'nın bir takdimi bulunmaktadır. Destan geleneğinden halk hikayesi geleneğine geçiş eseri olarak değerlendirilir. Demek ki İslamiyet etkisindeki Türk Edebiyatı'ndan, yani geçiş döneminden halk hikayesi, halk edebiyatına geçişin bir eseri olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Hikayelerde anlatılan o dönem Türk halkının hem İslamiyet'in kabulünün öncesi hem de İslamiyet sonrası kültürel özelliklerini taşıdığı görülür. Demek ki hem İslamiyet'i kabul etmeden önceki Türklerin yaşayışları hem de İslamiyet'i kabul ettikten sonraki Türklerin yaşayışının özelliklerini taşır arkadaşlar. Dede Korkut hikayelerinin bugüne kadar bilinen iki farklı nüshası bulunmaktaydı. Bunlardan birincisi 1815 yılında Almanya'nın Dresden şehrinde keşfedilen Dresden nüshasıdır. Bu nüshalar önemli arkadaşlar. İkincisi ise 1952 yılında Vatikan Kütüphanesi'nde keşfedilen Vatikan nüshasıdır. İkinci nüsha da bu arkadaşlar. Birincisi Dresden, diğeri ise Vatikan nüshasıdır.
Bu iki nüshada toplamda 12 hikaye yer almaktadır. 2018 yılında, burası çok önemli arkadaşlar, İran'ın Gümbet şehrinde Dede Korkut'a ait 3. bir nüshada bulunmuştur. Eseri bulan Gümbet şehrinde yaşayan Veli Muhammed Hoca adlı bir Türkmen aydınıdır. Ve buna ne deniliyor arkadaşlar? Bu nüshaya Gümbet nüshası denmiştir. Metin Ekici, Dede Korkut hikayelerinin 13. hikayesi olarak nitelendirilebilecek Türkistan Türkmen Sahra Nüshası adı verilen 62 sayfalık Salur Kazan'ın 7 başlı ejderhayı öldürmesi el yazmasının Kazakistan'ın Mangışlak bölgesinde bulunduğunu duyurdu. Bu nüshada ne arkadaşlar? Türkistan nüshasıdır, 2019. Yakın zamana kadar Dede Korkut hikayelerinin 4 nüshası biliniyordu. 4 nüsha oldu. İlk önce 2 nüshaydı. Sonra Gümbet nüshası ve Türkistan nüshası da eklendi. 4 nüsha oldu arkadaşlar. Bunlar Dresden, Vatikan, Türkistan Türkmen, Sahra ve Gümbet Kavus nüshaları olarak adlandırılıyordu. Bu nüshalar biline dururken bilim dünyasını heyecanlandıran bir gelişme yaşandı. Bursa'da Bursa nüshası adı verilen yeni bir nüsha bulunmuştur. Demek ki daha sonradan da hangi nüsha bulunuyor arkadaşlar Bursa'da? Bursa nüshası adı verilen bir nüsha bulunuyor. Dresden yazmasının adı Kitabı Dedem Korkut Ala Lisanı Taife'yi Oğuzhan. Demek ki Dresden yazmasının adı da arkadaşlar neymiş? Kitabı Dedem Korkut Ala Lisanı Taife-i Oğuzhan. Bu isimler de mutlaka bize sorularda gelir. Vatikan yazmasının adı ise Hikaye-i Oğuzname veya Kazan Bey ve Gayrı. İki el yazma nüshadır. Dresden nüshasını Felix von Diez, Diez diye de bilebiliriz, bulmuştur. Von Diez'in Dresden nüshasını kopyalayarak elde ettiği nüsha Berlin Kütüphanesi'nde Berlin nüshası diye adlandırılır arkadaşlar. Rossi ise Dede Korkut'un Vatikan nüshasını bulmuştur. Bu kişilerin isimleri önemli arkadaşlar. Kimin hangi nüshayı bulduğu sorulabilir. Dede Korkut'u eski harflerle ilk defa neşreden Kilisli Rıfat'tır. Bu maddeler çok önemli arkadaşlar. Demek ki eski harflerle ilk defa neşreden kişi kimmiş arkadaşlar? Kilisli Rıfat'tır. İlk ilmi çalışma yapan Muharrem Ergin'dir. Bize ilk defa neşreden dendiği zaman Kilisli Rıfat gelecek aklımıza. İlk ilmi çalışma yapan dendiğinde ise Muharrem Ergin gelmeli. Muharrem Ergin, Dresden ve Vatikan nüshalarının tıpkı basımlarını vererek Dede Korkut kitabı bir adıyla neşretmiştir.
Orhan Şaik Gökyay ise 1938 yılında Dede Korkut adıyla yayımlamıştır. Bu isimler, bu kişiler mutlaka bilmeliyiz arkadaşlar. Bunlar önemli. Peki arkadaşlar, Dede Korkut hikayeleri hangi kaynaklarda geçer? Bu tip soru geldiği zaman ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki bu kaynakları bilmek zorundayız. Peki Dede Korkut hikayeleri hangi kaynaklarda geçiyormuş? Bakalım. Cami Tevarih'te geçiyor, Dürret-i Tican'da, Selçukname'de, Seyahatname'de, Şecere-i Terakime'de ve Nesaimül Muhabbe'de geçiyor arkadaşlar. Dede Korkut hakkında peki araştırma yapanlar kimler arkadaşlar? Kilisli Rıfat, Orhan Şaik Gökyay, Muharrem Ergin, Saim Sakaoğlu, Osman Fikri Sertkaya, Semih Tezcan, Dursun Yıldırım, Kerime Üstünova, Güllü Yoloğlu, Ali Duymaz. Bu isimleri de mutlaka bilmeliyiz arkadaşlar. Peki Dede Korkut'un arkadaşlar diğer eserlerle benzerlikleri neler? Tepegöz, Dede Korkut'un içerisindeki kişi Tepegöz, Homeros'un Odisse destanında geçen Kiklopların adası Polyhemus ile benzerlik taşır. İkisi de demek ki Tepegöz arkadaşlar Homeros'un Odisse destanındaki Kiklopların adası Polyhemus ile benzerlik taşır. Polyhemus ile benzerlik taşıyormuş. Bu önemli arkadaşlar. İkisi de tek gözlü devlerdir. Kendilerini kör edenlerin isimlerini öğrenmek istemişlerdir. Doğaüstü varlık görünümdedirler. Basa Tepegöz'ün Odysseus ve adamları ise Polyhemus'un mağarasından koç kılığına girerek kurtulur. Demek ki ikisi de koç kılığına girerek kurtuluyormuş arkadaşlar. Bu da benzer bir nokta. Her ikisi de güçlü olmalarının yanında ebeveynleri tarafından korunurlar. Her iki karakter de güçlü olmalarına rağmen neymiş arkadaşlar? Ebeveynleri tarafından korunuyormuş. Gelelim diğer benzerliğe. Deli Dumrul, Euripides'in Alkestis trajedisine benzer. Bu da önemli arkadaşlar. Ana temadaki benzerlik, kocalarının yaşaması için kadınların kendi istekleriyle onların yerine ölmeyi kabullenmeleridir. Demek ki Deli Dumrul'da da bu şekilde eşi yani karısı kendi isteğiyle onların yerine ölmeyi kabullenmiştir. Aynı şekilde de Alkestis trajedisinde de bu şekilde olmuştur arkadaşlar. Bamsı Beyrek Kıssa Yusuf anlatmasına benzer. Demek ki Dede Korkut'taki Bamsı Beyrek de Kıssa Yusuf anlatmasına benziyormuş. Bamsı Beyrek hikayesiyle Yusuf'u Züleyha anlatımlarındaki olay örgüsü, Bamsı Beyrek ve Yusuf'un kaybolması vaka parçaları yönüyle paralellik arz eder. Demek ki olayların parçaları birbirine benziyor arkadaşlar.
Peki Dede Korkut'un hikayeleri, nüshalarındaki geçen hikayeler neler arkadaşlar? Bu şekilde de soru gelebilir karşımıza. Dresden nüshası hikayeleri neler arkadaşlar? Dirsi Han oğlu Boğaçan, Salur Kazan'ın evinin yağmalanması, Kampüre oğlu Bamsı Beyrek, Kazan Bey oğlu Uruz'un tutsak olması, Dua Koca oğlu Deli Dumrul, Kanlı Koca oğlu Kanturalı, Kazılık Koca oğlu Yiyenek veya Yegenek diye de geçiyor arkadaşlar. Yine Dresden nüshasının hikayesine devam ediyoruz. Basıt'ın Tepegöz'ü öldürmesi, Begin oğlu Emren, Uşun Kocaoğlu Segrek, Salur Kazan'ın tutsak olup oğlu Uruz'un çıkarması, İç Oğuz'a Taş Oğuz asi olup Beyrek öldüğü. Demek ki bunlar Dresden nüshasının hikayeleri. Gelelim Vatikan nüshasının hikayelerine. Hikaye Hanoğlu Boğaçan, Hikayeti Bamsı Beyrek, Hikayeti Salur Kazan'ın evi yağmalan Doğu'dur. Hikayeyi Kazan bir gün oğlu Urusan tutsak olduğudur. Hikayeler benzer ama isimler farklı arkadaşlar. Farklı hikayeler de var. Bunları mutlaka bilmeliyiz. Hikayeti Kazılık Kocaoğlu Yegenek Bey. Hikayeti Taş Oğuz, İç Oğuz'u asi olup Beyrek vefatı. Evet arkadaşlar, Dede Korkut hikayelerinin özellikleri, ayrıntıları, benzerlikleri hepsini bu şekilde sizlere videoda paylaştım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.